Evet değerli izleyenler, yine gündemde zamcıklar var. Bu sefer hangi zamcık derseniz bu sefer akaryakıt zamcığı var. Akaryakıta küçük bir zamcık gelmiş efendim. Akaryakıt zamcığını halkımıza soralım. Bakalım neler söylemişler bu zamcıklar hakkında. İyi seyirler efendim. Son günlerde akaryakıta küçük bir zamcık geldi.
Evet.
Bu zamcık konusunu soruyoruz.
Affedersin o zamcıktı bilmem ne o.
Ne o?
Öyle her, her hafta zam olur mu? Bunlar şaşırdı ya. Bu kadar olur mu kardeşim? Ya bunlar yedi bitirdi Türkiye'yi kardeşim ya. Bir depo benzine yedi yüz lira para, yedi yüz kırk lira verdim ya. Bu olur mu ya?
Eyvah. Ama küçük bir zamcık diyorlar abi.
Yazıklar olsun abi. Nasıl zamcıkmış bu ya? Her hafta koyuyor. Zamcık zamcık her hafta koyuyor. Kendine geldi mi on iki milyon lira günlük harcayan bir adam vatandaşa diyor ki üç bin lira çok. Hatta benim hanım alt, a, vallahi billahi altı yüz kırk üç T L maaşla Bağkur'dan emekli oldu. Benim hanım.
Eyvah eyvah.
Senelerce Bağkur'u dedik, bir de on yedi bin lira da bizden fazla para almışlar. Geri alamadık.
Evet.
Söyledik çok kaç sefer gittik geri alamadık.
E abi küçük bir zamcık diyorlar ama.
Onlara göre <laughs> tabii onların haberi olmuyor ki. Onlar adamın iki yüz seksen altı tane lüks arabası var. Halk ödüyor parayı. Kendi yakınlarına arabalar tahsis ediyor. Her arabanın tanesi dört beş milyar. yirmi milyara seksen, iki yüz seksen iki tane araba varken her biri yirmi milyardan seksen milyon verdi, dört tane daha aldı. Yetmiyormuş abi iki yüz seksen dört tane araba bu adama.
Evet.
Bunlar batırmak için geldiler Türkiye'yi, ülkeyi. Yani ülkeyi idare etmek için değil. Fakirden alıp zengine veren adam ne olur? Fakirden alıyor, zengine veriyor abi. Beşli müteahhitin her birisi on dokuz senedir senede seksen sekiz yüz milyonla yedi yüz milyon her birisi vergi vermesi gerekir. Beşli müteahhitin her birisi vergilerini siliyor. Üstüne bir de onlara bu e, pandemide para veriyor, tahsis ediyor abi, para tahsis ediyor. Adam Türkiye'yi soyuyor. Na, daha ne olacak? Bu kadar.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Ha, selam söyleyin Erdoğan abi. Tamam mı?
Aleykümselam. Söyleriz.
Halkını soyuyor abi. bin beş yüz lira maaş veriyor Bağkur'a. Kime veriyor? bin beş yüz lira yaptı Bağkurlu'nun maaşına. beş sene zam yok. beş sene. Bu kadar, bu kadar nakis, bu kadar ayrımcı insan olamaz. Vatandaşını açlıktan öldürüyor be. Pazarlarda git, millet çöpleri karıştırıyor. Kendisi dokuz tane saray, on üç tane uçak, koştur babam koştur. Bir yere camiye giderken üç yüz tane otomobille gidiyor adam. Buna oy verenlerin aklı fikri yok. Koyun bunlar. Hadi.
Beyefendi, akaryakıta küçük bir zamcık geldi. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi her şeye zam geliyor, ona da gelmiş normal yani. Bir sigara olmuş yirmi lira, akaryakıta zam gelmesin mi?
Küçük bir zamcık geldi.
Ya.
Bu zamcık konusunda düşüncelerini alabilir miyiz?
Yeni duydum ben de <laughs> bilmiyorum. Ama zam gelmesi kötü olmuş.
Ne, yeni mi? Evet.
Zaten çok zam geliyor her şeye.
Nelere zam geliyor?
Her şey geliyor.
Zam mı geliyor, zamcık mı geliyor?
Zam.
Bende araç yok ama zamlara da alışkınız. Ne yapalım?
Neden böyle diyorsunuz?
<laughs> Yatıp kalkıp zam geldikçe şey. İşçiye hiçbir şey verdikleri yok. Yani aklına ne gelirse A'dan Z'ye, iğneden ipliğe her şeye zam var. İşçiye beş kuruş zam var. Geri kalana yüzde yirmiden aşağı zam yok.
Gelen zamcık mıdır, zam mıdır?
Zam, zamcık nerede?
Nerede abi?
İşçiye verilen zamcıktır. Yüzde üç. Başka bir şey verdim mi? Yüzde on, yüzde yedi. Yani en aşağısı yüzde yedi, yüzde on, yüzde on beş.
Zam geldi. İyi zam geldi. Allah sonumuzu hayır etsin.
Zam nedir, zamcık nedir?
Zam tam yerleştirmedir. Zamcık böyle ufaktan hani ballandıra ballandıra dokundurmaktır, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Vallahi arabası olan düşünsün, <laughs> bana ne be ya.
Senin araban yok mu abi?
Yok.
E ama zam, zamcıklar seni de etkiler.
Hiçbir şey mi ekleme? Niye eklesin ki? Arabası olan düşünsün.
Peki gelen zam mıdır, zamcık mıdır?
Vallahi onu ben devletin yerinde olsam iki misli yaparım öyle harbiden. Adam dört metre yol gidecek, arabayla gidiyor.
Akaryakıta küçük bir zamcık geldi. Bu zamcık konusunda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi bunun gerekli açıklamalarını devlet yetkilileri yapmıştı zaten.
Evet, evet,
İngiltere'de kriz var. Çok büyük bir kriz var şu anda.
evet, evet,
Bu kriz aynı zamanda gıdaya yansımış durumunda.
evet,
Yani buna istinaden ee, şeyde bu yılbaşında asgarî ücret dört bin T L'den aşağı olmaması için bu zamlar enflasyonu yüksek gösterip bundan dolayı oluyor şu anda.
evet, evet, evet. Şimdi gelen zamcık büyük mü küçük mü?
Şimdi orana baktığımızda yüzde on kadar bir zam geldi.
Evet,
Yani Ecevit dönemine döneminde yüzde beş yüz zam yapılıyordu.
evet,
Şu anki hükümetimiz sağ olsun, çok severim. yüzde on kadar zamlar yap- yapıyor.
evet,
Yani yüzde beş yüz nerede, yüzde on zam nerede?
evet. Peki geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz mesela?
Ve ben şu anda ben bilgisayar mühendisiyim.
Evet, evet,
Ee, ya keyfim, yani halim vaktim yerinde.
evet,
Ee, kulüp kurduk. Hani iyi bir geçimim var şu anda. otuz altı tane çalışanım var, e-sporcum var.
evet.
Her birine maaş veriyorum. Biner T L.
Biner T L.
Resmi bel- belgeli.
Evet. Nereden alıyorsunuz bu parayı?
Sponsorlardan geliyor.
Sponsorlar.
Evet, bir de turnuvalardan.
Anladım, anladım. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.